Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu dil çubuklarından, aktivite çubuğu da denilebiliyor. Bunlardan çok güzel bir etkinlik yapacağız. Ben bunlardan aklımda vardı almak ve aldım. Dedim böyle güzel de bir video çekeyim YouTube kanalımda. Hazır bayağıdır da video atmıyorum ve sizleri de özlemişken. O zaman başlayalım çünkü bu 4. 5. falan girişim oluyor. <laughs> Neyse başlayacağım şimdi, bir heyecanlandım. Arkadaşlar ben bu şuradakileri renklendireceğim. Bunun için tam tamına 10 tane adet dil çubuğu yeterli. Veya bir tane fazladan da olabilir. Çok şey değil o. O zaman bunu renklendirmekten başlayalım. Renklendirmek için arkadaşlar bu şekilde akrilik boyaları kullanabilirsiniz. Palet de var ve iki adet de fırça. O zaman başlayalım. Hop. İnşallah demin gösterdiğim her şey gözükmüştür bu arada. Şimdi renklendirmek için kırmızı ve beyaz kullanacağım. Çünkü pembiş yapacağım. Onu da çekeyim dedim. Aslında çekmeyecektim ama neyse güzel olur dedim.
Arkadaşlar bundan sonra videoyu hızlandırılmış bir şekilde göreceksiniz.
Sizce kimin taklidini yaptım? Bak bunu yapın. Eğrilik derecesini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve buraları süreceğim ve olacak. İşte silikonum yandığı için de ama ben yapamıyorum.
Arkadaşlar buralarda birazcık sesim kaymış ama siz zaten görüntüden de anladınız ne yapmak istediğimi.
Git.
Kendinize iyi bakın bu arada.
Çok zor ve saatim şu an ötüyor.
Hoşçakalın.
Hop. Yapış bakalım. Yanlış yere sürdüm mal gibi. Ama iş olmuştur. Arkadaşlar ne kadar buraları pek göremeseniz de ben yapıp geldim. Bakın. Bu şekilde oldu. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Neden göremediniz? Çünkü silikon çok beni yordu. Bayağı bir yordu ve elimin şurasına yaktım. Geçmiş olsun dediklerinizden <laughs> dolayı çok teşekkür ederim. Ama bence gerçekten güzel oldu. Şimdi hatta kolye falan denemesi yapabiliriz. Bakın bir adet küpe. Bir hemen asacağım buraya. Allah.
Gördünüz mü? Gayet kullanışlı. Kolyelerinizi de istediğiniz şekilde asabilirsiniz. İsterseniz buraya silikonla noktalar yapıp oralarda kolyelerinizi asabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Bence gayet güzel oldu. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Benim için cidden zorlu bir videoydu. Yani aslında kolay bir etkinlik ama silikon tabancası birazcık beni zorladı. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşürüz.